Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz sayın anneler ve babalar. Biliyorsunuz üç yıldır her perşembe günü sağlıkla ilgili önemli konularda yayın yapıyorum. Bu hafta da ben size göz altı morlukları niçin olur? Bir hastalık belirtisi midir? Göz altı morluklarını e, gidermek için neler yapmanız gerekir? Buna benzer konuları anlatmaya çalışacağım. Göz altı morluğu niçin olur? Normal cilt yapısında bir cilt, cilt altı dokusu, onun altında yağ dokusu vardır. Ve bu dokular içerisinde damar yapıları bulunur. Bu yapılar cildin normal rengini belirler. Göz altında ise bu cilt çok incedir ve cilt altı dokuları yok denecek kadar çok azdır. Aksine de damar yapıları çok fazladır. İşte bu damar yapılarının fazla olması göz altı morluklarının ana sebebidir. Peki bu ne, e, kimlerde fazladır? Esmerlerde biraz fazla görüyoruz. Genetik olarak sizde fazla olabilir. Yani anne baba kardeşlerinizde varsa sizde de olabilir. Diğeri işte aşırı yorgunluk, stres e, hali, aşırı çay kahve tüketimi, bilgisayar başında uzun süre kalma bu morlukları artırabilir. Yaşlılıkta da bu cilt daha da inceleceği için bu morluklar daha da artabilir. Tedavi gerekli mi? Tekrar söylüyorum, bu bir hastalık belirtisi değildir. Klasik kitaplar da böyle yazar. otuz sekiz yıllık hekimim bir hastalık belirtisi olduğunu ben de görmedim. Normal bir kozmetik sorundur. Sizin için çok kozmetik bir sorun teşkil ediyorsa görüntü sorunu, şu dediğim şeyleri yapabilirsiniz. bir. Gül suyu. Pamuğa damlatın, sabah akşam on beş dakika uygulayabilirsiniz. iki. Masaj. Sabah akşam gözünüzün etrafına hafif bir masaj yapabilirsiniz beş on dakika. Diğeri C ve E vitamini ihtiva eden kremler, kremler var. Bunlar da çok iyi gelir. Diğeri arkadaşlar salatalığı dilim, dilimleyip göz etrafınıza koy-, koyabilirsiniz. Diğeri soğuk su. Soğuk suyla yüzünüzü yıkayın. Sıcak suyla yıkamayın. Sıcak su enflamatuar bir etki yapar. Şişkinliği, e, artırabilir. Soğuk su için söylüyoruz? Soğuk su arkadaşlar ciltler emildiği an cildin genç kalmasını da sağlıyor. Bununla ilgili bir video var. Cildiniz nasıl genç kalır? İsterseniz detaylar var. Bakabilirsiniz. Ve gözünüzü güneşten koruyun. Bunun için uygun bir güneş gözlüğü takın. Düzenli uyuyun. Stressiz bir hayat yaşayın. Bunlar gözaltı morluklarınızın azalmasına neden olabilir. Buna rağmen çok ciddi bir sorun varsa cilt hekimine gidin, size yardımcı olacaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayatta iki şey var. Paylaştıkça çoğalan. Sevgi ve bilgi. Lütfen bu bilgileri faydalı görüyorsanız, paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenip beğenmediğinizi lütfen belirtin. Bundan sonraki videolardan ve canlı yayınlardan haberdar olmak için lütfen zil sesine tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla. Hoşça kalın.